Yıldızını parlat, güneşini yak, açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cenneti alayı lütfeyledi hak, kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Değerli kardeşlerim, vatan bir kimsenin doğup büyüdüğü, bir milletin hakim olarak üzerinde yaşadığı toprak parçasıdır. Vatan, bütün kutsal değerlerin toplandığı yerdir. Zira sevgiler onun kucağında yaşanır. Ocaklar onun kucağında tüter. Acı tatlı bütün hatıralar onunla hayat bulur. Vatan bizim için bir bahçe, bir nehir, düşmanlarımıza karşı savunduğumuz sağlam bir kale, istirahate çekildiğimiz bir huzur yeridir. Vatan olmaksızın millet, millet olmaksızın da devlet olmaz. Bir milletin varlığı, vatanın varlığına, aynı zamanda hür ve bağımsız olmasına bağlıdır. Vatan, Allah'ın insana verdiği en kıymetli nimeti olan canını verdiğin yerdir. Şairin ifadesiyle bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Hayatını din, iman, vatan, millet, bayrak, namus gibi milli ve manevi değerlere adayıp Allah yolunda canını veren kişiye şehit denir. Şehit, hayatını imanına şahit kılan kişidir. Cennete gireceğine şahitlik edilmesinden, şehadet anında rahmet meleklerinin yanında bulunmasından, Cenab-ı Allah'ın manevi huzurunda rızıklandırılacak olmasından dolayı bu adı alır. Allah katında nimetlerle rızıklandırılacağına Allah şahit, melekler şahit, insanlar şahit.
Şehit canını verir vermez adeta bir gelin gibi süslenir. Başına yaldızlı taç konur. Cennetteki makamı gösterilir. Rahmet melekleri hazır bulunur. Allah'ın rahmetine ve mağfiretine erer. Bunun için şehitler asla dünyaya geri dönmek istemezler. Değerli kardeşlerim, kadını erkeği, genci yaşlısı, hasılı milletimizin her bir ferdi dün Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bugün de vicdanı körelmiş, insafını ve insanlığını kaybetmiş güçlere, bizi tarih sahnesinden silmek isteyenlere karşı daima hakkın ve haklının yanında olmuş. Batılın karşısında durmuş, zalime karşı mazluma umut olmuştur. Bizi güçlü kılan Allah'a karşı sarsılmaz imanımızdır. Vatana, ezana, bayrağa ve bağımsızlığa sevdamızdır. Yüreğimizdeki şehitlik ve gazilik arzusudur. Ölürsek cennet bizim, kalırsak devlet bizim inancıdır. Yeter ki biz zafiyete düşmeyelim. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer gerçekten iman etmişseniz en üstün olan sizlersiniz ayetinin gereğini yerine getirelim. Değerli dostlar, Mehmetçiğimiz dünyanın iyiliği için cephede, insanlık adına siperdedir. Hakları ellerinden alınanların imdadına koşmak için seferdedir. Ve bu uğurda şehit olmaya, canını vermeye hazırdır. Şehitlik Kur'an ve sünnette övülmüş bir mertebedir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şehitliğin önemini bizlere şöyle bildirmektedir. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bel ehyâun inde rabbihim yurzakûn ferihîne bimâ âtâhumullahu min fadlih.
Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Sevgili Peygamberimiz de men kutile fi sebilillahi fehuve şehidun ve men mate fi sebilillahi fehuve şehidun. Allah yolunda öldürülen de ölen de şehittir buyurmuştur. Değerli dostlar, yüreğimizdeki vatan sevgisi, şehitlik aşkı devam ettikçe bizi biz yapan, bizi millet yapan değerlerimizin etrafında kenetlendikçe kazanamayacağımız hiçbir mücadele yoktur. Gazi'nin ifadesiyle asıl olan iç cephedir. Bu cephe bütün memleketin, bütün milletin vücuda getirdiği cephedir. Zahiri cephe doğrudan doğruya düşman karşısındaki silahlı cephedir. Bu cephe sarsılabilir, değişebilir, yenilenebilir. Fakat bu hal hiçbir vakit bir memleketi mahvedemez. Mühim olan memleketi temelinden yıkan, milleti esir ettiren iç cephenin düşmesidir. Evet, birlik, beraberlik ve kardeşlik şuurunu diri tuttukça karşı koyamayacağımız hiçbir hain saldırı, elde edemeyeceğimiz hiçbir zafer yoktur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. İn yensurkumullahu fela galibe lekum. Allah size yardım ederse sizi yenecek yoktur. Ve in yehdülkum femen zellezî yensurukum min ba'dih. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminler ancak Allah'a tevekkül etsinler, sadece Allah'a güvenip dayansınlar. Ya eyyühellezine amenu in tensurullâhe yensurkum ve yusebbit ekdâmekum. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. Allah'a yardım, Allah'ın dinine yardımdır. Allah'a yardım, Allah'ın emrini yerine getirmektir.
Şunu unutmayalım ki Allah'tan yana olanlar daima kazanacak. Allah kimin tarafındaysa kazanacak olan ancak onlar olacaklardır. Bu konuya Yüce Rabbimiz şu şekilde dikkatimizi çekmektedir. Ve men yetevellallâhe ve rasûlehu vellezîne âmenû fe inne hizballâhi humul gâlibûn. Kim Allah'ı, onun peygamberini ve iman edenleri dost edinirse bilsin ki şüphesiz ki Allah taraftarları galip olacaklardır. Allah taraftarları galiplerin ta kendileri olacaktır. Hiç şüphemiz yok ki Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla hainlerin oyunları bozulacak. Zalimlerin tuzakları ayaklarına dolanacak. Hileleri başlarına geçecektir. Dün olduğu gibi bugün de zafer Hakk'ın ve hakikatin yanında yer alan aziz milletimizin olacaktır. Yüce Mevlam birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Devletimize, milletimize ve Mehmetçiğimize yardım eylesin.